Kestir, ben askerim, o üstünde kumandan, baş eğerim her emrine sormadan, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Adlı sözü, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım adlı düşünceye özellikle karşı çıkıyor. Diyor ki bizim için şuurlu insan gerektir. Ne yaptığını bilen insan gereklidir diyor. Gözlerini kapayıp vazifesini yapan cemiyet gönüllüsü köle ahlakı yaşatan bu namuslu adam bizim için şuursuz hem de tehlikeli bir oyuncu, zorba esir ve bir esire zorba olabilir diye eleştiriyor. Dolayısıyla şahsiyet sahibi olan, ne yaptığını bilen, sorgulayan bir insan istiyor Nurettin TOPÇU. Dolayısıyla aslında burada kişi çıkıyor. Yani person kavramı özellikle çıkıyor. Toplum içinde bir kişi olarak eylemde bulunma, bizi biz yapan, bizi oluşturan ve geliştiren eylemde bulunmadır. Bu şekilde davranılabilecek bir toplum oluşturulması üzerinde özellikle duruyor. TOPÇU var olma ve eylem arasında bir bağlam bulunuyor. Eylemin önceliği var. Eylemden bilincine varıyoruz. Bilincinden hareketle biz yine eylemlerimizi denetliyoruz. Bu konformist anlayışı eleştirisi belki de özellikle Bergson'un görüşlerinden hareketle oluşturuluyor. Bergson'un görüşlerinde iki tane toplum yani ahlaki ikiye yapıyor. Kapalı toplum ve açık toplum olmak üzere ikiye ayırıyor. Kapalı toplum yapısında ortaya çıkan özellikler Topçu'nun temel olarak biraz önce sosyolojist anlayışta eleştirilen toplum anlayışıyla çok benzerlikler gösteriyor. Bu toplumda kapalı toplum ahlakında emirler, yasaklar ve ödevler var. Genelin iyiliği için birey feda edilebilir ve toplumda alışkanlıklar var. Buradaki alışkanlıklar boyun eğme alışkanlıklarıdır. İtaatin egemen olduğu bir toplumsal yapı var. Her bireyler kendilerini bunu mecbur hissederler. Bu Topçu'nun özellikle eleştirdiği toplumsal yapıdır. İkinci olarak açık ahlakın olduğu, insani ahlakın, heyecan uyandıran ahlakın olduğu yapıda ise karşımıza çıkan anlayışta artık <clears throat> bu baskının, emirlerin, ödevlerin olduğu değil, sezginin, <clears throat> gönüllülüğün olduğu bir yapı ortaya çıkar. Bu iki ahlak arasında bir derece farkı yok, nitelik farkı vardır özellikle. Açık ahlak insanlığa yönelik olan bir ahlaktır. Ve buradaki ahlakla ortaya çıkan anlayışta ferdin önemi görülmekte.
Bir eylem ön plana çıkıyor. Çünkü burada artık açık ahlakta kurallar değil, bireyler, yani ahlakı kendilerinde somutlaştırmış insanlar önem kazanır. Bunlar mistikler, azizlerdir, reformistlerdir, din kuruculardır. Bunlar artık kendilerinde o ahlakı gerçekleştirmiş kişilerdir. Ve bunlar zorunlu olarak davet etmez, gönüllü olarak davet ederler. Zaten onların eylemleri bir davettir. Ve bunlar da <clears throat> para, kazanç gibi unsurlar değil, kendilerini adamışlıkları ön plana çıkar. Bunlar ideal tiplerdir, örnek insanlardır. Bunu görebileceğimiz Topçu'nun Mehmet Akif Ersoy, Hüseyin Avni Ulaş, Gandhi, Sokrates, Hallacı Mansur gibi şahıslarda o da bu isyan ahlakçılarını anlatır. Bunları savunur. Örneğin Hallacı Mansur geleneksel din anlayışına karşı eleştirel bir duruşu ifade eder. Toplumun çoğunluğunun tepkisine rağmen görüşlerini savunmaktan yılmayan bir kişi olarak karşımıza çıkar. Aynı şekilde Sokrates, Gandhi, bunlar da toplumun realitesine karşı çıkarlar. Bunlar aynı Bergson'da olduğu gibi maddenin karşısında tinin, ruhun atılımı gibidir. Bunlar onun karşısında durması gibi dururlar. Yani maddenin direnciyle karşılaşan hayat enerjisi gibidir bunlar. Onu aşmaya çalışan kişilerdir ve bunların şahsiyetini de aşılırlar zaten. Bergson'un yaratıcı tekamülünde gördüğümüz üzere zaten birey <clears throat> yaratıcı yani hayat hamlesi kendisini insanda en çok gerçekleştirebilmiştir. Bu anlamda Bergsoncu bir tavırda görmek mümkün. Yine Bergson toplumsal yapıyı makineleşme bağlamında toplumsal yapıyı eleştirir. Pek çok olumsuzluğun kaynağında makineleşme vardır. Makineleşme ile birlikte konfor ve lüksü refahı istediğimizi söyler. Aynı şekilde Topçu da şu eleştiride bulunur. Teknoloji, kapitalist uygarlığın sistematik sömürüsü ve yabancılaşmayı gizleyen bir örtüdür. Hem çalışan için cehennem hayatını oluşturur, bol kazancı saadet kapısı sanan patronu da robotlaştırır. Dolayısıyla bunların bu makineleşmeyi doğrudan eleştiriyor. Aynı zamanda Topçu bu makineleşmeyle birlikte o lüks ve refahın içerisinde mazlumların o parayı kazanılmasını sağlayan işçilerin çektiği sıkıntılar ve gözyaşlarında olduğunu söyleyerek eleştirir. Onun sosyalist anlayışının da bir yansımasıdır aynı zamanda bu.
Onun sosyalist anlayışından bahsedecek olursak da sosyalizmi Marksizm anlamında ve ekonomik temellerden hareket eden bir anlayıştan ziyade daha çok ezilmeye, insan hakları, yani insanın kendisinin dolayı, insan olmasından dolayı haklarına karşı gelen duruma bir itirazı barındırır içinde. Yani insan o sonsuzu içinde barındıran bir varlık olarak zulme uğramaması gerekir. Zulme karşı bir harekettir aynı zamanda. Toprağın işte toprak reformuna destek vermiştir, Sabahattin Ali'yi beğenmiştir gibi birçok örnekleri verebileceğimiz gibi düşünceleri destekle Hikmet Kıvılcım'la Mehmet Ali Aybar'la ilişkili görüşleri vardır. Ancak kendisinin sosyalist anlayışı biraz daha etik bir yaklaşımı hareketle oluşmuştur. İnsanların ezilmesi ve zulmüne karşı bir tavırdır aslında en temelde. Onun ahlakı ve isyanı özellikle sorumluluk kavramı, ızdırap kavramları içerisinde şekil alır. Ben de bu eylemleri düşünmeye zorlayan bir emir vardır diyor. Ben bunlardan hareketle düşünürüm diyor. Düşündükçe sorumluluğuna varırım diyor. Bu sorumluluk da bana hürriyetimi getiriyor. Yani bu düşünce, o Tanrı aşkının bende içkin olarak hayat bulması bana o harekete geçiriyor ve bu aynı zamanda bende sorumluluk hissini uyandırıyor. Dolayısıyla diğer varlıklardan da ayıran bir nokta olarak sorumluluk hissi geliyor. İnsan diğer varlıklardan, canlılardan belki en farklı yönü bütün varlıkla ilgili bir sorumluluk hissine sahip olmasıdır. Bu anlamda çok önemlidir. Bu sorumluluk hissi aynı zamanda özgürlüğü de getiriyor. Özgürlük onda ya da hürriyet onda herhangi bir durumu isteyerek ya seçerek yapmak olduğu gibi herhangi bir durumu yapmamak şeklinde de tezahür edebileceğini özellikle altını çiziyor. Bu hür davranış bendeki o son aşkına göre davranabilmemden dolayı hür oluyorum. Yani beni baskılayan, benim ben olarak asıl beni gerçekleştirmeyi engelleyen şeyleri ortadan kaldırılmasıyla birlikte ben kendimi ortaya koyabiliyorum. Hürriyeti asıl bu anlamda almak da gerekiyor. Dolayısıyla bu sorumluluk ve özgürlük arasında doğrudan bir bağ var. Kendine isyan ederek, isyan bu aşamalarda aile, toplum, kendi benliğimiz gibi aşamaları isyan ederek bunları ortadan kaldırarak da kendimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bunların hepsi aynı zamanda birer basamak, aynı zamanda birer engel. En sonunda biz kendimizi İman aşamasında inançtan geçerek iman aşamasında buluruz. İman aşamasında Allah'la bir olma bağlamında ortaya koyarak kendimizi gerçekleştiririz. Teşekkür ederim.
Emin Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Topçu'nun fikir dünyasını temel kavramları üzerinden çok büyük bir vukufla önümüze koydu. Şimdi tabii konuşulanlar arasından merakı celbeden özellikle bazı hususlar olacaktır. O yüzden salondan gelecek olan sorularla devam etmek taraftarıyım. Buyurunuz hocam.
Kurtulmuş Hocama bir hususu ben arz edeyim müsaade ederlerse. Hocam, Topçu Bey'in ortamını, yani geçmişteki ortamını bize lütfettiniz, istifade ettik. Peki Topçu Bey, yani buradaki hepimiz için ve genç arkadaşlarımız için geleceğe dair ne anlam ifade eder? Yani Topçu Bey'in umumi fikir dünyamız içerisindeki anlamını, onun kendi yerini bize ifade buyurdunuz. Acaba gelecek için Topçu Bey ne ifade eder? Ve Topçu Bey'in bu üretilememesi, çok ona işaretiniz çok bence önemliydi. Üretilememesi, bu kendisini onun öğrencisiyiz diyen grubun bunu yapamaması ya da yapmaması, siz nasıl soru işareti koydunuz oraya çünkü, sebebi nedir?
Evet.
Ve gelecek için buradan yola çıkarsak Topçu Bey Türkiye için ya da bir insan için, yani kendisi için bile olsa ne anlam ifade eder? Onu lütfeder misiniz hocam?
Estağfurullah. Ya ben o kadar derin soruyu cevaplandıramam. Ama yani şöyle bir baktığımız zaman ilginç bir hikaye. Şimdi arkadaş anlattı. Güzel anlattı. Mesela anlattığı şeyi şu metinde, yani öyle felsefik kavramlarla anlatmıyor. Mesela benim anladığım gibi anlatıyor. Hareket dergisinde 38'de, 39'da veya 41'de bir tane yazısı var. Pozitivizm, pragmatizm, sosyolojizm. Yani arkadaşın anlattığında o sosyolojizm de geçti. Şimdi bugün yani bir 20 yıldır okuyup yazan insanlar Türkiye'de pozitivizmin eleştirisinin çok yeni başladığını zannediyorlar. O kadar ilginç bir şey ki şimdi 1980 yılında Ziya Gökalp üzerinde durdukları zaman insanlar genellikle Ziya Gökalp hakkında, Ziya Gökalp sadece Türkiye'de akademisyenleri etkilememiştir. Yani sağdaki soldaki akademisyenleri etkilememiştir.
Aynı zamanda siyasi partileri de çok etkilemiştir şeklinde bir değerlendirme var. Topçu'nun önemi belki de hocanın anlattığı gibi mesela Ziya Gökalp eleştirisi. O dönemde 1940'lı yıllarda Topçu'yla yaşıt iki tane entelektüel var. Bunlardan birisi kendini sol sosyalist olarak telakki ediyor. Birisi muhafazakar milliyetçi olarak telakki ediyor. Birisi Niyazi Berkes, birisi de Mümtaz Turan. İkisinin Ziya Gökalp üzerinde yazdıklarına baktığımız zaman bu ikisinin yazdıkları da çok benzerlik arz ediyor. İkisi de Ziya Gökalp'in yaklaşım tarzını arkadaşın demin eleştirdiği tarzda eleştirmiyor. Türkiye'nin ileriye açılan çok önemli bir kaynağıdır, dayanağıdır şeklinde değerlendiriliyor. Şimdi hakikaten ilginç bir şey. Bunu 39'da yazdığı zaman 39'da Hilmi Ziya'nın da Ziya Gökalp üzerine bir değerlendirmesi var. Şimdi çok net hikaye şu. Topçu'nun yaklaşımlarını insanlar bir biçimde bir şekilde gündelik siyasete çevirmeye çalışıyorlar. Yani gündelik siyasette bunun karşılığı ne? Topçu'nun yaklaşımının gündelik siyasette karşılığı o kadar belirgin değil. Öyle bir tercihi de yok. Ama Topçu'nun Türkiye'nin tarihini değerlendirirken yaklaşımı ne? Şimdi zaman içinde bir ölçüde değişmiştir de ben yani burada o örneği vermek isterdim. Şey diyor, o Osmanlı Darülfünununa baktığımız zaman diyor, bunlar hepsi diyor o dönemin esiriydi diyor. Sadece Darülfünun muallimleri değil diyor. Aynı zamanda diyor mülkiye-i şahanenin ve mühendishane bilmem neyin elemanları da dönemin esiriydi diyor. Ve baktığımız zaman bizim edebiyatımız da öyleydi diyor. Yani o edebiyat bir toplumu anlamanın yoludur derken bu edebiyat da bir biçimde bir şekilde esir edebiyatıydı diyor baktığınız zaman. Yani Türkiye'nin bir tıkanıklık içinde kaldığını şey yapıyor. Çünkü siyasete yöneldiğiniz zaman yani ne günümüzdeki bir takım şeyleri olumlamak durumundasınız. Siyasete yöneldiğiniz zaman geçmişle hep anlaşmak zorundasınız. Geçmişle uzlaşmak zorundasınız. Osmanlı methiyesi yapmak zorundasınız. Yani Nurettin Topçu'nun özellikle ilk döneminde ne toplumun o günkü haliyle bir barışıklık var, ne de toplumun geçmişiyle bir barışıklık var ve siyasetin de bariz bir biçimde dışında adam. Ve yapmak istediği şey, yaratmak istediği şey, yani iki itirazı var o dönemin adamlarının.
Mesela arkadaş bir şey söyledi. Müsaade ederseniz o konuda ben bir şey söyleyeyim. Ben yani mesela Sadık Göksu yazdı bunu. Ben Topçu'nun Kıvılcımlı'yla sadece görüştüğünü zannediyorum. Alenen şeyde hiç kimsenin gözü önünde Kıvılcımlı hakkında bir şey söylememiştir. Ama Cemil Meriç bunu söylüyor. Topçu'nun Aybar'la görüşmesi söz konusu değil. Topçu Aybar ilişkisini siz muhtemelen şeyden çıkararak Süleyman Seyfi Öğün'ün bir Topçu Aybar karşılaştırması var. Yani tamam, bir takım paralellikler olabilir. Böyle bir şey. Yani bu tür şeylerden bariz bir biçimde dışlıyor. Yani siyasetle ilgilenmeye kalktığınız zaman, siyasetle ilgilenmeye yöneldiğiniz zaman ne olacak? Bugünkü iktidarı mesela, sadece bugünkü iktidarı değil, 70'li yılların iktidarını, 60'lı yılların iktidarını rasyonalize etmeye çalışacaksınız. Yani şimdi baktığınız zaman Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar, bunlar çok ciddi entelektüel değil miydi? Tabii bunlar çok ciddi entelektüeldi. Bunlar çok ciddi entelektüeldi ama bunların ikisinin de Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olmak için işleri gidiyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ahlak dediği hikaye, ahlak üzerine şey yaptığı şey biraz da bu. İnsanın gündelik hayat ilişkisi içinde siyasetten bariz bir biçimde çekilmesi. Bana göre Topçu'nun söylemeye çalıştığı hikaye Türkiye'de yani onun kendi söylediği kutsallara bağlı ve bağımsız bir düşünce odağı oluşturmak eğilimi. Yani bir topluma baktığınız zaman bir toplumda <clears throat> şu parti, bu parti, şu eğilim, bu eğilim konusunda bir şey söylersiniz. O ayrı bir hikaye. Ama bizatihi bir insanın bu tür şeylerden belli ölçüde uzak olması lazım. Adamın en fazla önemsediği müesseselerden biri üniversite. Adamın en fazla önemsediği şeylerden biri bağımsız düşünsel yönelim. Ama yani bir insanın hayat hikayesi çerçevesinde mesela ne var? Arkadaş tam ifade etti ama yani en güzel ifade tarzı antikapitalist adam, kapitalizme karşıydı. Ve servet konusuna baktığınız zaman bir noktaya geldiği zaman servet düşmanı bile denebilir. Yani bizi yönetecek insanlar şey gibi yaşasın diyor, bizim gibi yaşasın diyor. Şimdi baktığınız zaman acayip bir köylü şeyi var. Yani insanı hem kutsama var hem aşağılama var. Yani bir elitist tavrı var, bir de öbür türlü bir şeyi var. Yani böyle ilkeli bir adamın siyasetin içinde çok net olması mümkün değil. Yani şimdi kendi yaşıtı 1909'lu, 1900'lü insanların o dönemde politik olarak bazı kırılmalar, evrilmeler yaşadığını görüyor.
Bu dönemin insanının yaşadığını da görüyor. Mesela bugün bir insan kendini İslamcı olarak nitelendiriyorsa mesela ne yapıyor? Kendini milliyetçilikten arındırmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Son dönemde böyle bir hikaye. Türkiye'nin şu son 5 ayı yaşayacağını nereden biliyorsunuz? Türkiye'de son 5 ayda kendini İslamcı olarak niteleyen insanlar bir biçimde eski tarz milliyetçi rengi almaya başladı. Yani bu gündelik hareketin peşinden gidersen böyle bir şey olursun. Yani öbür türlü baktığın zaman yani politika insanı başkalaştırır. İnsanı zaman içinde başkalaştırır. Politik olarak etkin olmaya kalktığın zaman buna bir biçimde bir şekilde razı olacaksın ve zaman içinde değişeceksin. Mesela baktığımız zaman bütün hikayene, Türkiye'deki solculara bakın, sağcılara bakın, hiçbir şey fark etmiyor. Eski dönemde, 80'den önce herkes Avrupa Birliği'ne karşıydı. Şimdi <clears throat> Kemalistinden İslamcısına kadar Avrupa Birliği ancak bizi kurtarır mantığıyla ona yaklaştılar. Daha sonraki dönemde İslami eğilim Avrupa Birliği'ne çok sıcak baktı. Son dönemde milli ve yerli bir duruşa sahip olalım dedi.
Soğudu.
Yani gündelik politikada bu geçerli olabilir, doğru olabilir, yerinde olabilir. Bunlar ayrı bir hikaye ama yani bir düşünce adamı kendini gündelik politikanın arkasında seyrettirirse olacağı şey odur. Ve Topçu'ya baktığınız zaman Topçu döneminin diğer entelektüellerden bariz bir biçimde farklı olarak gündelik politikadan etkilenmemiş bir insandır ve Topçu'nun o insan metinlerini okuduğu zaman hakikaten çok ilginç metinler, her türlü şeye yönelik bir tepki göstermek mümkün. Yani mesela Topçu ne? İşte antikapitalist, çok net anti-emperyalist, Avrupa'ya da karşı, Amerika'ya da karşı, hatta orada Amerika mektupları var şeyde baktığınız zaman mesela çok ilginç bir şey. Yani Türkiye'nin milliyetçi muhafazakar İslami düşüncesi, bu komünizmle mücadele dernekleri çerçevesinde falan bir biçimde Amerika'yı çok temize çıkarırken Topçu bunlara karşı çıkmıştır. Ve Topçu 1969'da bu kanlı pazar eylemine yönelik çok sert bir eleştiri yöneltmiştir. Ama yani hakikaten şuna çok önem verdiğimiz takdirde yani bu ülkede siyasette alışverişi çok olmayan, alışverişi çok değil, hiç olmayan, kendi içinde mesela Erol Güngör'ün bir yazısı vardır. Bunu yazacak son kişi Erol Güngör'dür. Erol Güngör'ün şeyi belli, yönelimi belli. Hilmi Ziya öldüğü zaman Hilmi Ziya'ya metiye yazdı. Hasbi tefekkür diye bir şey yazdı. Yani şeyinki hasbi tefekkürdür. Ama hasbi tefekkür bir yönü itibarıyla da şeyden, politikadan korkanların sığınağıdır. Ama yani bu adamın o korku dışında bir hasbi tefekkür şeyi vardır ve söylediği şeyler de Acıtıcı mahiyette şeylerdir. Yani Türkiye'de herhangi bir entelektüelin, herhangi bir okur yazarın, herhangi bir kafası çalışan adamın şöyle bir 60 yaşına, 70 yaşına, 80 yaşına geldiği zaman Topçu'dan okuduğu metinlerde ha bu da tam beni anlatıyor diyeceği paragraflarla karşılaşmaması mümkün değildir. Çünkü Türkiye'de hemen hemen herkesin bu tür politik yönelimleri, politik eğilimleri vardır. Çünkü ne? Adamın temel derdi de insanların günü kurtarmak adına realiteye yatkın olmaları ve hakikatten kaçmalarıdır.
Konformizme uymaları.
Konformizme uymalarıdır.
Şia, mesela Şia'yı da o üç büyük tehlike makalesi mesela Şia'ya karşı da uyarısı var onun. Çok enteresan.
Orada çok ilginç şey var. Mesela Hüsrev Hatemi anlatıyor. Yani Topçu'nun bazı noktalarda darlıkları da vardır. O ayrı bir hikaye. Yani bu tür şeyin ana hatlarıyla doğru olabilir, yanlış olabilir. Ama yani adil bir nizam bakımından Hitler'e izafe ettiği önem de vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Türkiye'de hiçbir entelektüeli bütünüyle olumlu olarak değerlendirmek şeklinde ben olaya bakmıyorum. Yani Topçu'da da aksaklıklar var ama yani mesela arkadaş da çok isabetle söyledi. Neyi söyledi? Hüseyin Avni Ulaş, Mehmet Akif. Yani Hüseyin Avni Ulaş'a baktığınız zaman, Mehmet Akif'e baktığınız zaman bunlar toplumda itilmiş ve fakat onurunu korumuş insanlardır. Yani Akif'e baktığınız zaman safahatı, yani mesela işte ideal insan tipi olarak millet mistikleri dediği insanlardan biri Akif'tir şey olarak. Akif nedir? Akif sanki lanet olsun dercesine safahattan başka bir şey yazmayan bir adamdır. Safahatta milli mücadele bile yoktur. Anlatabiliyor muyum? Yani o çerçeveyi okuduğunuz zaman sadece safahata bakarak Türkiye'nin son Osmanlı dönemi tarihini algılamak, anlamak ve belli bir çerçevede yorumlamak mümkündür. Hüseyin Avni'ye baktığınız zaman da ilginç bir şey, bir biçimde bir şekilde yakınlığı dolayısıyla önemli Hüseyin Avni. Ama Hüseyin Avni şimdi mesela Türkiye'de 30 yaşında, 40 yaşında, 25 yaşında akademisyenler, bunlar icabında İslamcı olur, icabında sosyalist olur, komünist olur. Bunların sanki sormuşlar gibi her zaman söyledikleri ilk laf ben anti-Kemalistim demektir. Yani şimdi bu dönemde Kemalizmi eleştirmek kolaydır. İnsana bir takım şeyler de kazandırır. Ama Kemalizme yönelik eleştirel tepki en zor olduğu dönem işte o Hüseyin Avni'nin birinci mecliste yaptığı eleştiri dönemidir. Yani mesela baktığınız zaman Kemal Tahir'in ta yıllar önce 1970'lerde 60'ların sonlarında Kemalizme yönelik eleştirisidir. Mesela baktığınız zaman yine aynı şekilde bu Kemalist devrim ideolojisini yazan Emin Türk Eliçin'in yaptığı eleştiridir.
Yani Topçu'nun yaptığı eleştiridir. Bugün bunları yapmak o kadar kolay bir hikayedir. İnsanlar yani bunları inanmasa da yapar. Önemli olan hikaye Topçu'da da olduğu gibi bir takım eleştirel şeyleri o eleştirileri yapmanın maliyeti olduğu dönemde yapmaktır. İşte o Çalgıcılar makalesi de ancak bir aptal olanın anlamayacağı ölçüde dönemin eleştirisi mahiyetindedir ve kendisine muhtemelen bir takım sorunlar da yaşatmıştır. Yani hiçbir dönemde ikbal mevkiine gidecek bir şeyler yapmamıştır. Ha bu yanlış şeyler yapmamıştır anlamına gelmiyor. Yani baktığınız zaman bir ahlakına bakıyorsunuz, o ayrı bir şey. Hiç kimse Topçu'nun inanmadığı bir şeyi söylediğini söyleyemez. Ama Topçu'nun her söylediği sözde de bir keramet aramakta bir insanın kendi saflığını gösterir. Ama bizim memlekette bu tür saf insanlar sadece Topçu açısından değil, Necip Fazıl açısından, Kemal Tahir açısından, Cemil Meriç açısından mebzul miktarda vardır. İnsanlar yani kendi okuduğu metinleri başka metinlerde pek fazla okumadığı zaman ki insanlar okumuyor, en mütekamil bir biçimde düşüncelerini açıkladığını varsayıyor. Yani bana göre Topçu'nun ideal olarak gördüğü şey bir kendi istediği düzenin, yani bu düzen içinde din var çok net bir biçimde, kendi tabiri anlamında bir milliyetçilik var. O milliyetçilik yani herhangi bir partiye indirgenmeyecek bir milliyetçilik. Yani sadece arkadaşın anlattığı felsefik anlamda değil, şey anlamda da, politik anlamda da Ziya Gökalp'ten başlıyor, bilmem Kürtçülükten başlayıp Türkçülüğe geldiğini, sosyolojizme gittiğini, hatta buna etnik bir unsur da katarak böyle bir değerlendirme yapıyor. Yani o ahlak şeyi çerçevesinde mesela yazdığı şeylerin, metinlerin birine ahlak nizamı metni şey yapmak çok daha ilginç bir şeydir. Ve Topçu'yu belki anlamanın yolu felsefeciler çok daha net anlar, çok daha iyi anlar. Bu isyan ahlakını okuyup isyan ahlakında kalmadan, yani isyan ahlakı bize her şeyi anlatmaz. Mesela orada esir ve köle bilmem neyi diye bir makalesi var. O makaleyi insan okuduğu zaman isyan ahlakında söylediği şeylerin ne ölçüde ete kemiğe büründüğünü gösterir gibi geliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Başka sorular varsa onları da alalım. Buyurun.
İsmim Gökhan Keskin. Ben bugünkü güncelle dayalı bir soru soracağım da hocam. Bugün özellikle Doğu'da yaşadığımız vakalar malumumuzdur. Nurettin Topçu'nun Anadolu milliyetçiliği tabiri var. Onun numneleri var. Bugünkü yaşanan ahvale Anadolu milliyetçiliğini uygulamak merhem olur mu sizce? Veya bugün Anadolu milliyetçiliğinin uygulanabilir bir tarafı var mıdır?
Kime soruyorsun, bana mı soruyorsun?
Evet.
Ben bu kadar derin sorulara cevap veremem yani. Şimdi düşüneyim, yani bir kere Topçu'nun ölümünden bir 40 sene zaman geçti. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi baktığınız zaman da Topçu'yla ilgilenenler sadece milliyetçiler ve belli ölçüde İslamcılar Topçu'yla ilgileniyorlar ve sınırlı çerçevede ilgileniyorlar. Bugünkü olaylara baktığın zaman bugünkü olayların bu biçime getiriliş biçiminden sonra, anlatabiliyor muyum? Yani buraya geliş sürecinden sonra burada bir sorun çözülmez. Anlatabiliyor muyum? Ama yani bu hikayeyi daha eski dönemde bu biçimde formüle etmeye kalktığın zaman, ha bu bunu çözer anlamına söylemiyorum. Bir çözüm yolu olarak anlaşılabilir bir dayanağı olabilir belki. Ama bütün hikaye şu. Yani siz söylediniz, ben böyle siyaset bilmem, anlamam da bir başka konuya dönüştürerek anlatayım isterseniz. Şimdi mesela ben İslamcı bir yazarım. İşte bu ay yani Ekim, Kasım, Aralık'ta çıkan bir dergide bakıyor bunlara. Şimdi Topçu bu dönemin adamı değil. Yani ne anlamda bu dönemin adamı değil? Ahlaki olarak bu dönemin adamı değil.